Pandemide iki milyon beş yüz bin liralık yatırımla tesis kurdu. Diyarbakır'da otuz yılı aşkındır tatlı sektöründe öncü olan Hacıbaba Pastaneleri, kimya sektörüne iki milyon beş yüz bin lira yatırım yaparak günlük on ton üretim yapan tesis kurdu. Diyarbakır'dan dünyaya yayılan lezzetleri ile ün salan Hacıbaba Pastaneleri, tatlı sektöründen sonra kimya sektörüne de giriş yaptı. Yaklaşık iki milyon beş yüz bin liralık tesis kurarak otuz kişiye daha ekmek kapısı açan Hacıbaba Pastaneleri Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Elaldı, tesislerinde günde on ton üretim yapıldığını söyledi. Sonraki hedefi, dünya piyasasına adını yazdırmak olduğunu aktaran Elaldı, Diyarbakır'a yaptığım yatırımla istihdamı daha da artıracağım, tatlı sektöründen sonra kimya sektörünü de aynı şiar ile vatandaşlarımıza hizmet anlamında elimizden gelen ne varsa yapacağız, ucuz ve kalitenin tüm vatandaşlarımıza ulaşabilmesi için kolları sıvadık, hazırlığımız tamamlandı, otuz personelimiz var, ihtiyaç arttıkça sayımız ve kapasitemiz de artacak, sadece Türkiye değil dünya ticaretine girmeyi hedefliyoruz, el yıkama sabun, el yıkama köpüğü, elde bulaşık sabunu, makine deterjanı, makine parlatıcı, makine kireç çözücü, yüzey temizlik sıvısı, cam suyu, antifrizli cam suyu, yağ çözücü, kireç çözücü, çamaşır suyu, ultra çamaşır suyu, çamaşır makinesi yumuşayıcısı, ortam kokusu, çamaşır ağartıcı, ağartıcı, antibakteriyel sıvı sabun, jel deterjan, kıvamlı yüzey sabunu, ahşap temizlik sıvısı, halı yıkama deterjanı, klima temizlik sıvısı, elektronik cihaz temizlik sıvısı, metal temizlik sıvısı, otojant temizlik sıvısı, motor blok temizlik sıvısı, paslanmaz temizlik sıvısı, çelik parlatıcı sıvısı, gümüş parlatıcı sıvısı, bakır parlatıcı sıvısı, çöp konteyneri temizlik sıvısı, ağır kir ve leke sökücü, beton temizleme sıvısı, deniz temizleme sıvısı, boya temizleme sıvısı, genel temizlik maddesi, oto yıkama deterjanı, yedek parça temizlik maddesi, ovma krem temizlik maddesi, döşeme temizlik maddesi ve çeşitlerimiz mevcut. Çok yakında açılışımızı yaparak sektöre hızlıca giriş yapacağız, dedi.